Merhaba kıymetli yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. İyi ki doğdunuz yoldaşlarım. Nice güzel seneleriniz olsun inşallah. Açılımlarımız tamamen kendi bilinç yönetimimizle, kendi zihin, ruh, beden, kendimizi fark etmemiz için dönüşümle alakalı bilgiler aktardığımız açılımlardır. Çünkü içeriden biz iyileşmediğimiz ya da dönüşmediğimiz sürece hayat bize ona göre geliyor arkadaşlar. Yani işin hakikati bu. Sen neysen hayat sana o şekilde geliyor. O yüzden memnun olmadığın alanlar vardır, durumlar vardır. Bu konuyla ilgili neyi fark etmen gerekiyor? Nerede iyileşmeler yapman gerekiyor? Daha güzel bir frekansa nasıl geçmen gerekiyor? Bunlarla ilgili bilgiler aktarıyoruz. Ve olaylar burçlarla da değil arkadaşlar. Yani siz burçlardan ibaret değilsiniz. Biz burada sadece kişiler öncelikli olarak temel başlangıç noktasında burçları ele alıyor diye burçlarla açılım yapıyoruz aslında. Daha üst bir kademe için uğraşıyoruz. Bu da bütün gezegenlerin tesirinden çıktığımız bir alan. Tamam mı? İbnül Arabi'nin bir sözü vardır. Sen uyanasıya kadar gezegenlerin tesirindesin der. Uyandığın vakit gezegenler senin tesirindedir der. Çok da kıymetlidir dönüşüm için ilahi sistemi bu Matrix'i okumak için sevgili Yay burcu. Aslında yayla başlıyorsun ama haritanda birçok burç var, birçok gezegen var. Bütün hikaye seni sana götürmek için var. Yani kendin olmak için buradasın. O yüzden de bu şekilde dinlerseniz sevinirim. Öncelikli olarak önemli mesajlar aktaracağız. Bilinçaltınızda ya da bilinç dışınızda olan mesajlarda. Şu anki gündemde açılımlar kollektife açılımlardır yoldaşlarım. Lütfen kendinize ait olana niyet edin. Bilincinizde tıkalı kaldığınız bir alan var mı? Ya da şu an hangi durumdasınız? Bilinç yapınız nasıl çalışıyor? Bununla ilgili bilgi alacağız ve neler yapmamız gerekiyor? Hangi bakış açısına bürünmemiz gerekiyor? Tam da gökyüzü çok hareketliyken, gökyüzünün hareketlerinden hala etkileniyorsanız hala kendi dönüşümünüzle ilgili deneyimler yaşıyorsunuz demektir. Daha hafif nasıl atlatabiliriz? Bunlarla ilgili bilgiler aktarmaya özen göstereceğim. Evet sevgili yaylarda özellikle. Haydi bakalım. Sessiz dua, sessiz bilgelik. Şu ikisi bir geldi. Ayna taşıyıcısı ve berrak su.
Evet. Şimdi öncelikli olarak kıymetli yay burçlarda sessiz dua. Bilinç şu anda içeriden çok aslında yapmanız gereken ve yaptığınızı gösteren daha çok kartlar çıktı. Burada daha çok bilgiye nazaran şeyler geldi. Bilincinizde içeride çok fazla sessiz dua halinde olabilirsiniz. İnsanlarla paylaştığınız konuların çok farklı ama kendi içinizde kaldığınız zaman ettiğiniz cümleler ve dualar çok farklı nüksediyor olabilir. Burada aslında maskeden bahseder. Burada kişiye der ki lütfen sadeleş. Sessiz dua sadeleşip kişinin kendi özüyle ilgili bilgileri almasıdır arkadaşlar. Şu anki gelen enerjiler bu yönde. Enerji de değil, bilinç yapınızda. Sessiz dua insana şunu söylüyor. Dua kelimelerin incelir, niyet özüne iner, pazarlıksız, yalın bir çağrı, ses çıkmasa da titreşim ulaşır. Şükrün korur, teslimiyetin güç verir der. Evrene değil, evrenin içindeki merkeze konuşun diyor bu da. Tamam mı? Oradan yayılan huzur gün boyu etrafında görünmez bir kalkan oluşturur mesajıyla geliyor. Yani bu içinden ettiğin tüm duaların kendi özüne, kendi içindeki o güzel, hoş alanda kalmaya özen göster ve özellikle şükür enerjisine geçiş isteniyor burada sevgili yaylarda. Kendi içinizden içinize elhamdülillah. Bak arkadaşlar, şimdi herkesin inandığı yer başka, inançları başka, doğruları başka, gerçekleri, yanlışları, hakikatleri çok başka. Ama tek bir noktada buluşacağız hepimiz. Yani varoluşun özü budur. Şimdi neyle yapıyorsanız bu dualar niyetlerdir, tamam mı? İstekler, niyetler. Bu konuyla alakalı der ki, negatif bir olay yaşadığınız zaman özellikle Elhamdülillah Rabbil Alemin raziyet makamı, zikri, hamdolsundur. Allah'ım senden gelene de gidene de razıyım, bir isyanım yoktur. Ama pozitif bir durumda ve pozitifleri keşfetmek çok ama çok kıymetlidir bu durum içerisinde diyor sevgili yaylara. Lütfen buna da bolca şükredin ve şükrün frekansına geçiş yapın. Şu anki bulunduğunuz durum belki çok acı bir durum olabilir ya da çok sıkışmış bir durumda olabilirsiniz der. Burada diyor ki lütfen şükrünü, teşekkürünü arttır. Mesela örnek veriyor. Diyor ki atıyorum başına negatif bir olay geldi. Okey, bu senin canını çok yaktı. Okey. Allah'ım senden geldi. Vardır bir hikmeti, kabul enerjisi.
Tamam mı? Ama çok küçük şeylere bakaraktan bu alandan çıkabileceğinize dair mesaj verir. Mesela hala yürüyebiliyorum. Hala görebiliyorum. Hala duyabiliyorum. Hala nefes alabiliyorum. Özellikle nefesle de çok bağlantılıdır, bilginiz olsun. Nefes aldığınızı hissederek şükür enerjisine geçiş yapmanız gerekiyor. Burada şükrü öğrendiğiniz vakit içerisinde ve kendi içinize çekilip aslında çok medite bir hal için size zaman ayrılmış gibi gözüküyor ve buna zaman ayırmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü şu anki yaşadığınız durumlar sessiz duaya ihtiyacı olan dualar, kendinizle kaldığınız alanlar yaratmanız gerektiğiyle ilgili bilgi verir. Sessiz bilgelikle birlikte geliyor. Bakın sessiz sessiz sevgili yaylar. Şimdiye kadar belki çok ateş aldınız, çok aktifti bazı şeyler ama artık bu sizin özünüze dönüş yolculuğunuzun başladığını gösterir. Sessiz bilgelik bütün cevapların içinizde olduğu, aslında ruhsal potansiyelinizin çok yüksek ve kuvvetli olduğu ve uyanışın, sırrının, hakikatinin çok açık beyan sizde var olduğu ve burada diyor ki eğer zihnini susturup da diyor içeriye bir bakarsan bütün cevapların kendinde olduğunu görürsün der bilincinde. Burada cevap arayan kıymetli yayların bütün cevapların sende olduğunu biliyorsun. Hepsi de dualarının aslında kendi sözlerinin içinde, ruhunun özünde diye bilinçaltı çalışma şekli bu şekilde. Yani aslında kalabalığın giderilmeye ihtiyacı var burada sevgili yaylar. Ne kadar sadeleşirsen o kadar çok duyarsın. Cevapların çoğu zaten bildiğin şeylerdir der. Sessizlik onları yüzeye çıkarmak için bekler. Yani sessizlik ve kalabalık alan, acı tatlı hiç fark etmez. Burada önce sessiz duayı kişinin kendine öğretmesi gerekiyor ki kabul enerjisi ve teşekkür şükür enerjisiyle sessiz bilgelik. Bütün her şey geri çekildiğinde sadece kendi içinde kaldığın süre zarfında bu bilgeliği çıkartmak için kullanacağın şey bu yetenek diyor. O yüzden sessiz bilgelik, sessiz kaldığınızda bütün bilgilerin diyor açığa çıkma dönemi ve ayna taşıyıcısıyla berrak su birlikte geliyor burada. Arkadaşlar şimdi burada ayna göreviniz var. Bu ne demektir biliyor musunuz? Aslında çoğu enerjinin size ait olmadığı, insanların kendisine gölge yanlarını gösterecek bir ayna taşıyıcısı olduğunuzdan bahsediyor. Bu ruhsal bir yetenek ve kabiliyettir. Çoğu insan, yani çoğu davranış şekli kendinize sorun. Bu bana ait bir davranış şekli mi? Yani her davranış şeklini lütfen ya da her niyeti, her duyguyu, her düşünceyi kendiniz zannetmeyi bırakmalısınız. Bunun dönemi gelmiş şu anda. Birçok yaylar farkında olabilir ama birçok yaylar hala farkında değiller. Lütfen farkında olsunlar. Buranın arınması gerekiyor. Buranın korunması gerekiyor. Berrak suyla birlikte geldi. Duygu yönetimiyle. Şimdi şöyledir. Ayna yansımaları çok önemlidir. Bunları hep bahsederim zaten. Sürekli dinleyen arkadaşlarımız bilirler. Bir de Biz hep kendimize bakıyoruz ya. Şimdi karşılar hep bir yansıma. Bazı arkadaşlarımız artık uyanış ya da potansiyeli açısından uyanmıştır. Ya da kendi potansiyeli ve yeteneği açısından kişi direkt kişiyi, karşıdaki kişinin kendisini kendisine yansıtır. Mesela şöyle örnek verelim. Atıyorum karşı tarafın yetersizlik bilinci vardır ama o bilinç bende yoktur. Ama sana öyle bir yetersizsin, sen şunu başaramadın, onu edemedin, bunu edemedin diye mesela çemkirir durur sana. Oysa ki o onun yetersizlik bilincini sana yansıtma şeklidir ama senin değildir o. İşte senin olmadığını kabul edecek bir bilinç yapısına geçiş yapman lazım. Enerjileri arkadaşlar kendinizi zannetmemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Özellikle bu bana mı ait sorularını mutlaka sormanız lazım. Berrak suyla birlikte geldiği için söylüyorum. Su duygularınızın kabule geçişidir. Bu özellikle karşı taraf, mesela hayatınızdaki bütün insanlar siz de kendi gölge tarafını görürler. Ayna taşıyıcısının asıl rolü budur. Ya da siz de kendi güzel tarafını görürler. Anlatabildim mi? Siz orada bir görevliymişsiniz gibi düşünün. Yani kişi kendisine, yani çok büyük öğreticilersiniz aslında potansiyel olarak. Lakin burada şöyle bir uyarı yapar. Tekrar söylüyorum. O kadar çok enerji, niyet, duygu, düşünce, davranış şekli ile karşılaşırsınız ki her insanla muhatap olduğunuzda hepsini sizin zannedersiniz. Bu sefer size ait olmayan bir sürü davranış şekilleri sergilersiniz arkadaşlar. Bakın buranın temizlenmesi gerekiyor. Burası en büyük püf noktası. Bunun için de şunları öğrenmeniz gerekiyor. Size ait olmayan enerji davranış şekillerinin hepsinden arınma zamanınızın geldiği, özellikle bu potansiyeli aynaları kapatın arkadaşlar ya da aynaları temizleyin der burada. Ayna nasıl temizlenir? Kendinde bir yansıma olduğunu düşünürsen eğer. Kendi aynanı nasıl temizlersin bir varlık olarak? Doğru davranış, ruhunuzun sesini dinleyerek hareket etme. Bakın zihin, nefs, bunlardan bahsetmiyoruz. Ruh sesi. Önce ruhun sesini daha çok duymayı öğrenip daha sonra bunu yönetebilme gücüne geçiş yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgiler verdi. Çok yüksekten geliyor bilgiler. Çok büyük öğreticilersiniz. Yani size çok büyük füturlar olabilir ya da olmayabilir. İyi niyetler ya da bazı şeyler. Kendi gölge yanlarınızı keşfetmeniz için bu insanlar aslında hem karşı taraf hem sizin için çok ama çok kıymetli bir görev var burada ruhsal potansiyel olarak. Ama burada aynaların temizlenme vakti ve artık ille birilerini birilerine yansıtmak zorunda değilsiniz. Kendiniz olma zamanınız da gelmiş gibi gözüküyor. Haydi bakalım. Profesyonel yardım alma kısmını lütfen düşünün. Çünkü tıkanmış enerjiye sahipsiniz şu anda diyor. Ruhunuz ön sezi ve tezahür şifalandırıcı açık. Yine ruhunuza dönün, ruhunuza dönün mesajı geliyor sürekli. Şunu da alayım. Kafadarlar, insanlarda gerçekten mutlu olduğunuz, Birliktelikler, bunlara özen gösterin lütfen. Kadın erkek fark etmez. Kafadarlar, kafanızın iyi hissettiği, özellikle ilişkileri, buradaki resimde ilişkileri de sembolize eder. Gerçekten size ait olan yerlerde ya da yerlere gitmeye özen gösterin. İyi gelen şeyleri yapmaya özen gösterin. Artık bir temizlenme ve arınma dönemi. Çünkü araba sıkışmış, artık gitmiyor. Enerjiniz tıkanmış arkadaşlar. Profesyonel destek alabilenler alsın der ya da işte dediğim gibi nereden araştırmalarını yapıyorsun, nereden iyileşmeye çalışıyorsun, bununla ilgili özellikle ve özellikle yardım alman gerektiğiyle ilgili bilgiler geliyor. Belki astrolojiden, belki atıyorum bilimsel verilerden, işte kuantumdan ya da işte tıp terimlerinden, artık her neredeyse. Lakin tekrar ve tekrar söylüyorum. Her nereye başvurursan başvur. Bakın tekrar ve tekrar söylüyorum. Sen dönüşmediğin müddetçe hiç kimse seni dönüştüremeyecek. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Birisi vesile olur ama sen uygulamaya geçirmediğin müddetçe doktor da sana yardımcı olamaz ya da rehberler de sana yardımcı olamaz. Senin idrak kapasitenin açılması gerekiyor. Bunun için ruhunun sesine kulak vermen gerekiyor sevgili yay. Bunun için de gerçekten enerjini yükselten insanlarla birlikteliğin çok önemli. Gerçekten kendini yanında olduğun gibi hissedebildiğin, seni olduğun gibi kabul eden insanların yanında olman çok önemli. Çünkü kutsal ruhta ön sezileriniz çok kuvvetlenmiş ve tezahürle birlikte geliyor. Tezahür ettirmeye başlama yeteneğiniz ortaya çıkmıştır. Mesela gözünüzün önüne gelen o an bir his gelmiştir, bir durum gelmiştir. Çat dadanak önünüze gerçek hayatta düşer. Şimdi burası tezahür ettirme hızlandığı için öncelikli olarak sağlıklı tezahür için senin iyileşmen gerekiyor diyor. O yüzden bu ara bir şeyleri oldurma potansiyeliniz çok fazla. Yani ruhsal açıdan öyle söyleyeyim, önünüze getirme kısmı çok fazla. Bunu sağlıklı bir şekilde kullanmanız çok ama çok önemli. Ağzınızdan güzel cümleler kurun lütfen. Burada zaten bütün mesajı sessiz duayla ve sessiz bilgelikle size aktardı arkadaşlar ya nasıl yapmanız gerektiğine dair. Sessizce duanı et ama olumlu cümlelerle duanı et. Özellikle beddua tarzı, olumsuz negatif cümlelerden korunaklı hale getirin kendinizi. Çok önemli, çok çok önemli. Peki. Rüyalar. Rüyalar kartı der ki, rüyalarınıza dikkat edin, size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak mesajı geldi. Tezahür bakın burada da çıktı. Arkadaşlar bakın, ruhsal potansiyeliniz çok açılmış. Yaşadığınız sıkıntı ya da durum her neyse, zaten uyanış dönemindeyiz. Rica ediyorum. Tezahür ettirme potansiyeli çok açılmış. Enerjiler hızla yayılıyor. O yüzden sizlerden ricam, kendi aynanızı yani kendinizi temizleyin. Lütfen iyi niyetler salın, rica ediyorum sizlerden.
Teşekkür ve minneti daha çok salmaya özen gösterin. Sağlıklı sınırlar koyarken lütfen cümlelerinize dikkat ediniz. Rica ediyoruz. Burada tezahür, hızla tezahür ediyorsunuz. Hayalleriniz ve hedefleriniz gerçeğe dönüşüyor. Odaklanın mesajı geldi. İz peşinde. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin. Yol ayrımına gelmiş kıymetli yay burçları. Ve bu yol ayrımında artık eski sen geride kalacaktır. Yeni seni tercih etmen gerekiyordur. Tam da bunun arasında yaşıyorsundur şu anda. O yüzden enerjilerin bu kadar sıkıntılı. O yüzden duaya ve kabul enerjisine geçiş yapman gerekiyor dedi. Özellikle lütfen ama lütfen ruhun sesini duyun. Oradaki yaşam enerjisiyle birlikte hareket etmeye özen gösterin. Hakimiyet, özellikle güçlü bir irade kullanmanız gerekiyor. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor. Ve sağlık, vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecektir. Öncelikli olarak iyileşme fizyolojik olarak başlar. Maslow hiyerarşisinde eğitim videomuzu lütfen dinleyin. Linkin sonuna koyuyorum ya da oynatma listeleri içinde eğitim videomuzu mutlaka dinleyin. Bütün hepsinden bahsediyorum arkadaşlar. Bilimsel olarak. Tamam mı? Burada diyor ki fiziksel olarak öncelikli sağlıklı uyku uyuyabilmeye özen göstermeniz gerekiyor. Sağlıklı beslenmeye özen göstermeniz gerekiyor. Yaşadığınız durum her neyse bedeninizi duymaya gerçekten öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü bütünlüğü sağlayamıyoruz. Tamam mı? Son olarak mutluluk. Çok güzel geldi. Nasıl, nereden göstereyim ışık? Mutluluk. Pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun, size doğru gelen daha pek çok iyilik var. Tam olarak da düşünmeniz gereken alan ve sürekli tezahür ettirmek için geçmeniz gereken alan burası. Kurban bilincinden çıkma zamanı geldi sevgili yaylar. Yeterli. Artık yeterli. Mutluluğu size kimse vermeyecek. Mutluluk sizin kendi içinizde. Bunu hep söylüyoruz, artık klasikleşti ama sonradan hatta şöyle de yapmayın. Yarın mutlu olacağım gibisinden yarındaki, yani yarının mutluluk enerjisine kendinizi adapte etmeyin. Yarınlar diye bir şey yok aslında arkadaşlar. Öncelikle bunu kabul etmeniz lazım. Şu anın buradasınız. Her an ne olur ne gider hayat hiç belli değil. Şu anda size mutluluk verecek şekilde yaşamanız gerekiyor. Yarınlara takılı kalırsanız o kadar çok ertelersiniz ki bu mutluluğu, bu huzuru.
Şimdiye kadar öyle olmadı mı o mutluluk? Olacağız, olacağız, yarınlar, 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 yarınlara empoze olmayı bırakman gerekiyor. Şu anında tekrar ve tekrar söylüyorum, küçük adımlarla. Allah'ım ya da işte teşekkür ederim bedenim, yürüyebiliyoruz ya da işte görebiliyoruz, nefes alabiliyoruz. Ya şu an gökyüzünün rengi bu şekilde. Aa, yağmur yağıyor. Şuna bak. Bakın, andaki küçük enerjilerle kendinize huzuru vermeniz gerek. Yarınlardan çıkmadığınız müddetçe bu mutluluk nerede diye sürekli arar durur, hayatı da yaşadığınızı anlamazsınız. O yüzden şu mutluluğu kendinize vermeniz gerekiyor. Hak ettiğinizi düşünmeniz lazım. Şu an bunu kendinize yaşatmanız lazım. Anlatabildim mi? Bu da şükür ve minnetle, teşekkürle olabilecek olan şeyler. Çok açık ve net. Çünkü bugünün enerjisi yarına akar. Eğer yarın bir ömrümüz var ise arkadaşlar. Ölümlü dünya biliyorsunuz. Yani nefs hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar ama bizim de zaten buradaki amacımız ölmeden önce uyanmaya çalışmak. Hani dönüşmeye çalışmak. O yüzden lütfen yarınlar yarınlar, hayır, mutluluk ertelenecek bir şey değildir. Bunu bilin. Mutluluk sağda solda yarınlarda aranacak bir şey de değildir. Bunu da bilin. Kafanıza da yazın artık lütfen. Bunlar hakikat çünkü. Mutluluk denen şey senin anda var olduğunu, yaşadığını hissetmektir yoldaşım. Bu kadar basit, çok uzakta aramayın şunu. Yani sen basit şeylere bakmadın belki de şimdiye kadar. Hep isteklerine, arzularına baktın belki de. O isteklerin, arzuların olunca mutlu olacağını zannettin ve bilincini buna empoze etmiş olabilirsin. Ama gerçek mutluluk bu değil. İsteklerinin olması için zaten sen şu an bakın, burayı bir anlayalım. Sen şu an mutluluk enerjisi, teşekkür ve minnet enerjisi ya da kabul enerjisi, negatif bir olay da olsa kabul enerjisi ve teslimiyet enerjisine geçersen yarınlarına zaten güzel bir frekans akar. Ve bu akan frekans senin zaten isteklerini önüne getirir. Ama bilincin yarın şu olsun, bu olsun, şu olur mu acaba, bu olur mu acaba diye beklenti içine girersen burada muhtaçlık ve kurban bilinci enerjisi çalıştırırsın ve o kurban bilinci seni alt frekansa sürükler ve yükselemezsiniz arkadaşlar. Sen şu an varsın. Sevgili Yay burcu, bakın ateş elementi değişken niteliğine sahip ve özellikle evrenin kütüphanesi olarak geçiyorsunuz. Bu kadar sınırlı bir alanda tıkalı kalmamayı öğrenmeniz sizin için çok önemli. Özellikle özgür ruh yapısına sahip olduğunuz için söylüyorum. Özgürlüğü bulasıya kadar bu sınavı yaşayacaksınız. Yani çok açık ve net söylüyorum. Bu özgürlük de sizin huzurlu alana geçiş yapmanızla, o kafanızın, o zihninizin daha doğrusu yapısının bu şekilde değişmesiyle gelir. Yoksa hep ileri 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 ileri, hep ileriden bir umut, hep bir ileriden bir umut. Ama sen şu anı kaçırıyor ve yaşamıyorsun ve bu yüzden de o mutluluk ilerleyen günlerde sadece sana ne bileyim sürprizler yapılırsa ya da işte ne bileyim istediklerin karşılanırsa mutluluk. Ama hiçbir zaman bakın istekleriniz de karşılansa, sürpriz hediyeler de verilse, her ne olursa olsun tam anlamıyla o mutluluğu yaşamazsınız.
Çünkü hakiki mutluluklar değil onlar, geçici mutluluk. Ama hakiki mutluluk şu anda var olduğunu hissetmek. Bunu gerçekten hissedip idrak etmek. Bakın çok önemli. Elinizdeki var olan şeylere bakarak gerçekten teşekkür ve minnetle yaşadığını hissetmek. Bunu yapın. Bunu yaptıktan sonra zaten özgürleşeceksiniz arkadaşlar. Frekansınız zaten yükselecek. Tamam mı? Haydi bakalım. Biraz sert geldi burası çünkü burayı anlamadınız galiba sistemde. Hep bu mutluluk nerede, bu huzur nerede? Evet diliyorum ama gelmiyor ya da hep aynı şeyler yaşıyorum. İşte saçma sapan şeyler yaşıyorum, çok ağır şeyler yaşıyorum diyen arkadaşlarımız varsa özellikle onlara geliyor bu. Evet, kelebek ruhu dönüşüm ne güzel şey diyor. Evet, çok güzel gelmiş, kapıda artık kaçamazsınız arkadaşlar. Kedi ruhu, bağımsızlığınıza sahip çıkın. Bakın az önce söyledim. Devam etti. Arı kuşu ruhu şimdi ve burada olun. Az önce söyledim. Lütfen bakın. Mutluluk ve huzur, tekrar söylüyorum. Herhangi bir şey olması bir mucize falan. Hayır. Sen önce var olan mucizeleri gör ki ondan sonra o mucize ve mutluluğun frekansı açılsın. Yarın bir gün o olursa mutlu olurum, onu bekle. Onlara ihtiyacın kalmasın. Tamam mı? Haydi bakalım son olarak bizon ruhu zengin evren hepsini verecek. Lütfen dikkat edin, tezahürünüz artmış. O kalbinizin güzelliği, ruhunuzun güzelliğinin artık dışarı çıkma vakti geldi. Hayat hızlanıyor diyor. Bakın çok hızlı tezahür ettiriyorsunuz. Arkadaşlar gücünüzü aman ha gözünüzü seveyim. Yani iyiye kullanın. Kendinizi heder etmeyi bırakın, tamam mı? Evet yoldaşlarım, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Instagram'da da kişiye özel tamamen ruhunuza ait enerjisel tasarımlar yapıyorum. Eğer onlarla da ilgileniyorsanız kullanılabilir malzemeler üzeri Instagram'a takip edebilirsiniz. Instagram'ı bu arada takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle, şu ara enerjiler çok sıkışık olduğu için yapamıyoruz ama canlı yayınlarımızı orada düzenliyoruz arkadaşlar. Kişisel gelişim canlı yayınları epey de katkı sağlamıştır arkadaşlarımıza, özellikle en başından beri dinleyen arkadaşlarımız için. Gönlünüz isterse buyurunuz, geliniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.